Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Burası Gümüşhane'nin Yeni Yol Köyü. Yani eski ismiyle Meyhazer. 2-3 hafta önce diktiğimiz nohutları denemelik olarak şöyle bir dağ, bildiğim bayır. Oraya ektim. Size bunları göstermek istiyorum büyüdüklerini. Şu an şunlar görüyorsunuz. Diktiğim nohutlar. Bunlar. Burada var. Hepsi şurada. Burada. Bunlar hepsi yani büyüdüler, tuttular. Bunlar da yeni yeni çıkmak üzere. Yani dağa ek, toprağa ne ekersen oluyor abi. Yani bizim insanımız biraz tembel. Her şeye masraf diyor. İşte şunu yapıyor, bunu yapıyor. Ha, görüyorsunuz ha. Bakalım bir de verim nasıl olacak bilmiyorum yani. Sizinle bunları paylaşacağım. Buralara bir deneme amaçlı bir diktim. Yani şuralarda var. Yani şuralara şöyle ektim bak şuralara. Bildiğim burası bile dağlık bir bölge. Bir deneme yaptım. Bakalım ne kadar, yani yarım kilo bir nohut ektim. Bakalım ne kadar bir nohut alacağız buradan. Nasıl bir verim alacağız. Sizinle paylaşacağım bunları.